Take it loose with the unthinkable. Don't stop till you come first. Life too unpredictable. Take control of what you're worth. Wasting time's forgivable.
Merhaba arkadaşlar, ben Utku Extreme Sümük ve bugün sizlerle beraber yepyeni bir Minecraft Hunger Games videosu ile beraberim. Bugün Survival Games 4 map'indeyiz ve Solo SG oynuyoruz. MCSG serverındayız. Bakalım bu oyunda karşımıza neler çıkacak. Takımlar çıkacak mı? Şu ikisi takım bence vallahi. Şimdiden söyleyeyim ben size. Onu sen al, boş ver. Ben ileridekine gideyim. Tier 1'ı alayım. Oradan kılıç çıkabilir. Hop. Evet, çıkmadı. Uçaktakine de bir bakalım. Abi bu ne? Bu nedir ya? Hayatımda açtığım en kötü iki tier 1. Şu tier 2'yi açalım. Belki buradan bir güzel bir şey çıksın artık. Ve buradan da çok iyi şeyler çıkmadı. Açık şey konuşmak gerekirse. Neyse biz rotamıza gidelim. Sonra da konuya başlayacağım. Bugün şey hakkında genel bir konuşma yapacağım yani. Bu kanalın gidişatı ve benim video yükleyememem. Bir haftadır video gelmiyor kanala. Şimdilik şuraya bir şu Tier 2'yu alıp başlamak istiyorum konuşmaya. Çünkü şu an pek de bir gelişemedik. Bir tek pantolonumuz var. Gençler ya çok kötü şeyler oluyor. Anlatamam ya. Anlatacağım tabii de yani. Bayağı bu zamanlar iğrenç yani. Çok kötü zamanlar geçiriyorum. İnşallah güzel günleri de göreceğiz. Ve bu da hayatımda gördüğüm en iyi Tier 2. Şunu şöyle yapalım. Şöyle. Bunu da böyle yapalım ama hala şöyle bir sıkıntımız var. Kılıcımız yok. Ama buluruz. Sıkıntı değil. Full iron'ız. <coughs> Ve Solo SG'de <coughs> Allah geberdik. Solo SG'de çabuk bittiği için bu videoyu da çıkartırım diye düşünüyorum. Şimdi beyler ben şöyle diyeyim. Nereden başlayalım daha doğrusu. Benim bilgisayar beyler, hani bir ara belki hatırlarsınız yani geçmişte de olmuştu. Benim bilgisayar yine felç, siyah ekran sorunu. Windows 10'a geçirdiğimi söylemiştim. Windows 10'a geçirmedim. Windows 10 bana geçirdi daha doğrusu. Valla bir YouTuber'ın veya video çeken bir insanın yani karşılaşabileceği en kötü sorun herhalde bu. Windows 10'a geçmek. Şimdi neler oldu ben size anlatacağım. İlk işte Windows 10'a geçtik ya. Bu bilgisayar kafayı yedi. Video çekerken 10 FPS alıyorum. Yani Normalde iyi 100 FPS alıyorum ama video çekerken 10 FPS alıyorum. Böyle nasıl bir FPS dropsa artık bu. Ben dayanamadım buna işte. Windows 10'un Nvidia driver'ını yükledim. Benim ekran kartı Nvidia. Grafik kartı daha doğrusu. Nvidia. Onu yükledim. O yine sorunu çözmedi. Sonra Gamer Driver mı ne öyle bir şey varmış. Onu da yükledim. Yüklemez olaydım. Onu yüklediğim anda bitti. Simsiyah bir ekran. Uyuşmazlık oldu büyük ihtimalle Windows 10'un o Game Driver'ının uyuşmazlık sorunu oldu. İşte yine bugün yani server'a <coughs> ay server demişim. Servise götüreceğim bilgisayarı. İnşallah orada çözerler yani. Yine bir ay bekleyeceğiz gibime geliyor. Tamamdır. Şunu ye. İşte yine bir ay bekleyeceğiz gibime geliyor. Bilgisayarımın yine gelmesi için. Tekrar kavuşmak için bilgisayarıma bir ay beklemem gerekiyor. Şimdi hangi bilgisayardasınız, nasıl video çekiyor diye soracak olursanız da annemin bilgisayarına geçtim yine. O da <coughs> fena bir bilgisayar değil yani. FPS'yi alıyorum ama bazen böyle oyun donuyor yani. Ekran bir anda donuyor. O sıkıntı. Onun dışında gayet hoş bir bilgisayar. Tabii gamer bilgisayarı değil ama idare ediyoruz. Ondan sonra da işte beyler bir de YouTube hakkında değil, bayağı kötü zamanlarda geçirdim yani. Ailevi sağlık yani. İşte anladınız siz onu. Aile, sağlık deyince ne aklınıza geliyor? Bir şey aklınıza gelmesi lazım yani. Embesil değilseniz. Onun dışında işte öyle yani, pek keyfim yok video çekmek için. Ama bir haftadır video atmadım. Kanalı da aktiflik yani yok. Kalmadı aktiflik. Onu bir yeniden canlandırmamız gerekiyor. O yüzden video çekiyorum. Ve şöyle o benim <coughs> PvP server incelemesi videoma da bayağı ilgi geldi yani. Onu da devam ettireceğim. Buradan da haberini vereyim. Çünkü bayağı kişi beğendi. Serinin devamı gelsin diye. Bayağı kişi yorum atmış videoya. Ben de sizi kırmam tabii ki de. O seri devam eder. Fakat ne sıklıkla devam eder? O da Hunger Games kadar olmasa da sık gelir yani. Yani atıyorum 2 Hunger Games videosu gelse bir tane de şey gelir. Server inceleme videosu gelir. Ve <coughs> o serverları da reklam yapmak amaçlı falan çekmiyorum yani. Sadece beğendiğim serverları girip çekeceğim. <coughs> Onu da bilin yani. Çünkü öyle <coughs> <coughs> millet bana para vermiyor, gel bu serverda video çek diye mesela. Bazı kişiler var, diyor ben hiçbir PvP serverına girmiyorum. Sadece MCSG'de oynuyorum. Yani ben öyle o tarz bir insan değilim açıkçası.
Evet, bu şu anlık aklımdakiler bu kadar. Aklıma gelenler. Ve yani şey hakkında da konuşayım. PvP serverımız Poker PvP biliyorsunuz. Onda güncellemesi gelecek. Yani güncelleyeceğiz server'ı bir ara. Ama bütün yetkililerin bir araya gelmesi gerekiyor bunun için. O yüzden ne zaman olur bilmiyorum. Fakat bu olurken, yani olunca server birkaç gün kapanacak. Map'i falan güncelleyeceğiz. Yeni pluginler ekledik, yeni donorlar ekledik. Onlara ağırlık vereceğiz yani. Bu adamın amacı da beni yakmak. Ben de bir kere daha vur, tamamdır. Bu adamın canı az. Gapple yedi büyük ihtimalle. Ama öldü. Şöyle açığa doğru gidelim de <coughs> adam gelirse görelim. Yok herhalde adam. Alright. Biraz riskli bir iş yapacağım ama. Ve bu arada da Diamond kılıç yapabiliyoruz. Burası da lav bu arada. Yaprak var orada ama sakın tuzağa yani aa! 4 tane gapple var lan, gapple yedik. Birazcık da kastı yani burada. Olsun, sıkıntı değil. Bu arada ben Solo SG'yi çok sevdim lan. Yakarsa sıkıntı büyük. Heh. Ama biz yakarsak hoppala kardeş. Hayırdır? Sen davetli değildin. Tövbe ya. Ben şu Diamond kılıcı bir yapıp geleceğim. O zaman aklınızı alacağım ama. Gelme gelme. Gelme. Bak sana gelme diyorum. Geliyor musun? İyi sen bilirsin bro. Ne oldu? Lan okumuz yok. Bir boşu boşuna da gapple yedik. Adam benimle savaşacak zannettim. Bir gapple'ı da harcadık böylece. Kararlar hayatımızı yani şekillendiriyor. Vallahi sıçtık. Hop. Şöyle yapalım. Şunu atalım. Sonra şunları da birleştirelim. Tamam. Şunu da şöyle koyalım. Tamamdır ya, iyiyiz. <coughs> Adamlar nerede? Aha. Şöyle bir tane sallayalım mı? Oy! Mükemmel bir vuruş. Şu adam ölecek. Ben de arkadakini alacağım. 11 kalbim var. Hadi dalak. Hadi. Abi ya yanmadı.
Lan. İlk defa Sol SG'de bu kadar clean up korkusu yaşıyorum ya. Bak kardeş sen git. Biriniz gidin. Biriniz de birinizi öldürsün. Biz de rahat edelim değil mi? Heh, gel bakayım şimdi sen. Tamam sen git. Sen de gel buraya hadi artık. İyice oyaladın beni. Lan direğe çarptı be. Bu MCS'de de, ay, MCSG'de de oklarım bir tuhaf gidiyor. Tam nişanladığım gibi gitmiyor yani. Bir sıkıntı var. Gel hadi. Lan hadi be hadi. Gel gel. Geberdin işte geber. Alanı gebermedi lan. Gebereceğim mi? Yok be, gebermek istemiyor adam. Adam <coughs> last man standing. Last man. Gel buraya. Rex. Ya ben deathmatch'te çakacağım ki beynine. Haberin yok senin. Hadi kaç hadi kaç. Hadi lan bendensin hadi. Murat. Lan hoşt. Vay ibne. Ulan hayatımda bu kadar ibne çocuk görmedim ben hayatımda. Hayatımda bu kadar ibne çocuk görmedim ben hayatımda. Hadi artık beynim sulandı, şu videoyu kazanayım da bitsin yani. Heh, Allah'a şükür. Öldün yani sonunda. Güzel bir videoda beraberdik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Yani unutmayın değil de sevinirim yani yaparsanız bunları. PvP serverımıza da bekleriz. <coughs> IP adresi açıklamada var. Facebook sayfamızda beğenirseniz mutlu olurum. Onun dışında başka bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dur lan. Ha. Ha, buldum. Tuşu buldum.